Karayip Korsanları serisiyle tanınan Amerikalı oyuncu Johnny Depp ile Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın yakın bir arkadaşlık bağı kurduğu ve Depp'in rekor bir sözleşmeyle Suudi Arabistan'ın kültür elçisi olabileceği öne sürüldü. Popüler kültür dergisi Vanity Fair, ikili arasındaki dikkat çeken dostluğu yazdı. N T V'nin Vanity Fair'deki yazıdan aktardığına göre, Depp, son bir yıl içinde, yedi haftadan fazla bir süre Suudi Arabistan'da vakit geçirdi. Kraliyet saraylarında kaldı, ülkeyi yat ve helikopterle gezdi. İddialara göre Depp, prensin özel uçağıyla Londra'da bir konsere gitti ve geri döndü. Suudi Arabistan'ın Kültür Bakanı olan, Muhammed Bin Selman'ın kuzeni Prens Badır Bin Farhan Al Saud aracılığıyla tanışan ikilinin derin bir dostluk bağı kurduğu belirtildi. İkili arasındaki arkadaşlığın çok ilerlediği ve Johnny Depp'in Veliaht Prens'e, Cemal Kaşıkçı'ya ne olduğunu sorduğu iddia edildi. Habere göre Prens, Depp'in sorusunu rahatlıkla cevapladı ve Kaşıkçı'nın Suudi Arabistan'ın düşmanlarıyla birlikte çalışan bir casus olduğunu söyledi. Prens Selman, Kaşıkçı hakkında yalnızca gözaltı emri verdiğini ancak bu talimatın, Kaşıkçı'nın öldürülmesi halinde kendisinin mutlu olacağına inanan bazı Suudi yetkililer tarafından yanlış anlaşıldığını iddia etti. Cinayet emri vermediğini dile getiren Prens Selman, yine de sorumluluğu üstlendiğini belirtti. Dergiye konuşan Johnny Depp, Suudi Arabistan deneyimini değerlendirdi. Önceden Suudi Arabistan hakkında bilgisiz olduğunu söyleyen Depp, orada yaşanan kültürel devrimi birinci elden tecrübe ettim ifadelerini kullandı. Johnny Depp'in, Suudi Arabistan'ın kültürel rönesansını tanıtmak için yıllık yedi basamaklı bir sözleşmeyi değerlendirdiği iddia edildi.